Herkese pazartesi gününden günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bakın burada kim var? Safiye. Akıllanmamış Cüneyt'e yine para kaptırmış. Sabah sabah hiç güleceğim yoktu. Gülsem mi ağlasam mı Safiye'ye bilemedim. Adamın peşini bırakmıyor. Sonra da Müge'ye gelip ağlıyorsun Safiye. Gerçekten az değilsin.
Yani yaşananlar. E Cüneyt,
Apartmanda da çalışma var. Sabahtan beri bir reis sesi. İnanın beynim delindi artık yani. Saat on iki buçuğu geçti. Ben kahvaltımı yeni yaptım. Müge Anlı'yı da bitirmedim açıkçası. Bakmadım yani. Bir dünya çamaşırım var. Hepsi katlanacak. Hem açık renkleri hem koyuları yıkamıştım. Burada da iki gündür ütülenmeyi bekleyen bir nevresim yığını var. Ben ütü yapmayı, yani nevresim ütülemeyi çok sevmem. <laughs> Açıkça söylüyorum. Bazen ütülemeden taktığım da oluyor. Mesela çarşafı ya da üstünü ütülemediğim oluyor. Yastık kılıflarını ütülüyorum. Ama bazen de böyle kafama geliyorlar. Hepsini birden ütüleyip öyle kaldırıyorum. Sevmiyorum yani. Ütü yapmayı ben sevmiyorum. Neyse. Şunları önce bir katlayayım, yerleştireyim. Ondan sonra bunlara bakalım ne zaman sıra gelir. Ellerini yıka bakalım Durucuk. Azra'nın eşofmanları. Hep eşofman giydiği için kirlilik eşofman dolu. Bir de iki kere giyiyor, atıyor. Azra da evde bu arada, okula gitmedi. Sabah karnı ağrıyordu. Babası da gitme dedi. Bayağı bir ağrısı vardı nedense. Daha demin kalktı o da. Ona da tekrar kahvaltı tabağı hazırladım. Duru'nunkini zaten görmüştünüz. Sonra da Azra'ya hazırladım. En son kendime hazırladım. Kahvaltı faslı yeni bitti yani. Herkes ayrı ayrı saatlerde. Duru hemen acıkıyor. Ben kalktığım gibi ona zaten yediriyorum. Yavaş kızlar, ne oluyor?
Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Hava kapalı burada. Bayağı da serin yani. Camları açmıştım havalansın diye, baktım odalar soğumuş. Hemen kapattım camları. Bayağı serinlemişti yani. Ama havalandırıyorum. Günde yani bir yarım saatten fazla havalandırıyorum. Şu kot pantolon da ütülense. Bunu da ütülenceye ayırayım da. Şöyle arkama koyayım bunu. Hep Azra'nın. Yemek ne yapacağız düşünüyoruz. Şu okulun yedek pantolonunu da yıkadım. Bu da ütülenecek. Bunu da arka tarafa alalım. Hadi bakalım ben hızlanayım. Sizle yine buluşuruz. Çamaşır işimiz tamam. Şunlar ve şu ayırdıklarım ütülenecek arkadaşlar. Bunları da dolaplara kaldıracağım. Hatta şu Azra'nın şu eşofmanını da ütüleyebilirim. Diğerleri ütülenmiyor zaten. Gerek kalmıyor. Pijamalarım da benim bunlar ütülenmiyor. Şu da öyle kalın pijama takımım.
Böyle ütülenecekleri azaltıyorum yani, uyanıklık yapıyorum. <laughs> Neyse şunlarla şunları ellerimden öper. Hadi bakalım. Saati üç yaptık arkadaşlar. Oturdum kara kara ne pişirsem diye düşünüyorum. Hiç yemeğim yok. Ne yapacağız valla aslında e, sebze alışverişi falan da yapmam lazım ama çarşambayı bekliyorum pazara giderim diye. Bilmiyorum, manava çıksa mıydım, ne yapsaydım. Kızlarla böyle oturduk, onlar çizgi film izliyorlar. Ben de burada düşünüyorum. Biraz şöyle YouTube'da e, videolara göz gezdirdim. Sabah bakamamıştım. İşim bitti şu anda, hiçbir işim yok. İşte bir tek karnımızı doyurmak için bir şeyler yapmamız lazım. Benim yiyeceğim şey belli de <laughs> ev halkı ne yiyecek? Sizler ne pişiriyorsunuz bugün? Keşke akşam şey ıslatsaydım. Nohut falan ıslatsaydım. Var mıydı gerçi bilmiyorum. Bakmam lazım da. Bakalım. Kıyma çıkartayım. Gerisi gelir mi? Gelir inşallah. Canlarım ben hemen şoktan şöyle tavuk pirzola alıp geldim. Şimdi pirinç ıslatacağım. Bugün fırına vallahi tavuk vereceğim. Yani çok severek yemeseler de yiyecekler. Bir de kıyma çıkartmıştım. Biraz şöyle pirincimi ısıtayım da kıymam da bakalım. Çözülmüş. Bunu da şey yapayım diyorum. Şöyle güzel kıymalı bir tarhana çorbası mı yapsam? Aynen öyle yapayım. Pilav, fırında tavuk. Tavuk çünkü benim listemde de var. Izgara hem yani fırında olacağı için en azından ben de yiyebilirim. Kendime ayrı pişirmem. Böyle bakalım, düşündüm düşündüm bunları buldum. Bu yemek işini ne yapacağız her gün bilmiyorum gerçekten. Sebzelerden çünkü bıktılar. Zaten sebze fiyatları almış başını gidiyor. İnsan diyor ki sebze yiyeceğimi hani bir kabaktır, ıspanaktır, pırasa yiyeceğimi bari tavuk yiyeyim diyorsun ama benimkiler sıkıntı işte. Benimkiler problem. Neyse şunu güzel temizleyelim. Önce çorbamı yapayım. Kıymayı kavuracağım. Bir tane sarımsak doğradım ince ince. Az tereyağla sıvı yağ koydum. Buraya da üç yemek kaşığından fazla tarhana koydum. Bir de tuzunu ekledim. Çorbamız pişiyor. Duru Hanım sabırsız, diyor ki ne zaman pişecek? Biliyorsunuz tarhanaya karşı zaafı var. Onlar az önce bir şeyler yemişlerdi. Ama yine yiyeceğim diyor, bakalım. Saatte dördü geçti. Çorbamız tamam arkadaşlar. Altını kapattım. Pilavımızı da yapalım. Demlensin güzel. En son fırına tavuğu veririz bakalım. Tereyağını ben en son ekliyorum. Çünkü tereyağı yanıyor. Rengi de değişiyor pilavın. En son koyuyorum arkadaşlar.
Evin içi o kadar karanlık ki ışıkları yaktım. Yoksa çok karanlık çıkıyor. Şimdi şunu güzel, bunları biraz ayıracağım. Şunu harmanlarım. Şöyle kendime de bakın. Yeşil çay yaptım. Birazdan içerim, onu demlensin. Şu deri kısımlarını alacağım valla. Derileri Rıza pek yemiyor ama. Bunu da öyle çok bayılarak yemeyecek. Ama ben tavuğu severim. Yani babam kasaptı zaten benim. Evden tavuk köfte eksik olmazdı bizim. Hepimiz de severdik yani. Ama bunlar var ya bunlar. Yoksa yemek yapmak bir şey değil inanın. Yemek seçmeseler yeter ki malzemen olsun evde yani. Yemek yapmak beş dakikalık iş. Şöyle yağ ekledim. Su da kalmış birazcık. Hepsi yağ değil bu arada. Yani yağını <laughs> ölçülü koydum. Tavuk baharatım vardı. Bunu böyle kasaplardan alıyorum ben açıktan. Babamı görürsem babamdan alıyorum. Buradaki marketler de veriyor isteyince böyle tavuğun yanında. Sadece tavuk baharatıyla kırmızı toz biber koyacağım arkadaşlar. Öyle yoğurt, sarımsak falan eklemeyeceğim. Böyle de çok güzel oluyor çünkü. Şöyle tepsime koydum. Kekik de serptim arkadaşlar. Son dakikada aklıma geldi. Şöyle patatesleri ayrı baharatladım. Karabiber, pul biber. Bir de ne koydum? Azıcık kimyon koydum buna. Patatese yakışıyor. Şöyle elimle de düzelteyim bunları. Fazla patates koymadım. Fırında patatesi çocuklar sevmiyorlar. Bu şekilde kızarmış seviyorlar. Ben zaten yemiyorum. Rıza'ya yetecek kadar koydum. Bu şekilde. Ay bugün de rahatladım. Şu yemek işini hallettim. Birazdan fırına göndereceğim. Pilavım da pişti arkadaşlar. Çorbayı görmüştünüz zaten. Mis gibi. Kızlar içecekler hatta. Beklemiyorlar tavuğu şu anda. Burada da mis gibi pilavımız. Çok güzel görünüyor. Bunu da gönderelim bakalım. iki yüz derecede nar gibi kızarsın. Dün ne güzel camlarımı silmiştim. <laughs> Bakın yağmur geldi. Aslında perşembeye kadar açık gösteriyordu. Yani güneşli gösteriyordu. Konu buraya nasıl geldi bilmiyorum. Yağmur yağıyor. Zonguldak'ın bitmeyen yağmurları arkadaşlar.
Evet, yağmur çok tuttu.
Yağmur çok geldi evet. Demin bayağı yağdı.
Canım böyle Çok çok
Tavuk ve patateslerim pişti arkadaşlar. Tavuk baharatı rengini böyle yapıyor ama çok lezzetli oluyor. Böyle nasıl diyeyim size, sanki safran katmışım gibi ama değil. Afiyetle yiyelim. Sofrayı kuralım. Ondan sonra görüşürüz bakalım. Ve akşam yemeği sonrası hazin son. Bulaşıklar makineye, tencereler yıkansın. Vallahi ben tencere yıkamaktan bıktım artık gerçekten. Elde yıkıyorum bir de, makineye atmıyorum. Şimdi şurayı boşalttım. Orası da doluydu. Leğenler, süzgeçler, bilmem neler. Neyse. Hemen şöyle bir halledelim. Çayımızı da koyalım. Şükür temizledim arkadaşlar. Yıkadım. Lavaboyu da çamaşır suyuyla güzel ovdum. Makinem de çalışıyor. Rıza da o arada çayı demledi. Birazdan bir çay keyfi yaparız. Bugün nedense çok sırtım ağrıyor benim.
Sanki böyle şuralarım ceyranda kalmış gibi, o kadar kötü ki tutuldu yani, aşağıya böyle eğilip kalkarken bir acı hissediyorum. Tam şurası, nasıl tarif etsem size, şu kısım var ya arkadaşlar. O kısım kopuyor şu anda, gerçekten kopuyor. Acı hissediyorum. Niye böyle oldu anlamadım. Sırtımı öyle bir ceyranda falan da bırakmadım ama geçen gün balkonda oturduk. Acaba balkonda mı çarptı, camın teki açıktı bilmiyorum. Neyse, ne oldu Duru? Hiç dertleri bitmiyor yemin olsun gerçekten. Bunlar kadar rahat yok. O kadar rahatlar, her şey önlerine geliyor. Her dedikleri oluyor, ne bileyim. Ne bileyim yani. E, telefonlar ellerinde, canları istesin çizgi film açılıyor. Biz gerekirse kendi izlediklerimizi bırakıyoruz ama yine de gel gelelim arkadaş mutlu memnun edemiyoruz. Neyse, çayda görüşürüz <laughs> arkadaşlar.
Bu arada tavuktan da bu kadar kaldı arkadaşlar. Çok güzel olmuştu. Güzel de pişmişti. Buna bir poşet geçireyim. Rıza dedi geç saatte acıkırsam yerim Elif dedi, bakalım. Rızacığım bana bugün bir kalpli pasta, ne bileyim bir çiçek, bir böcek, hiçbir şey almadan gelmişsin.
Ben geldim.
<laughs> Sen, sen her gün geliyorsun.
Sevgililer günü günü diye bir şey yok ya. Ne sevgililer günü?
Çekirdeğini aldı. Yine haberlerin başına oturdu. Biz tabii biliyorsun sevgililer günü falan artık yani ben de çok şey yapmam, üstünde durmam ama bugün bir, bir şey alırsın diye beklemiştim yalan.
Hayır, saç, saçma bir şey o. Sevgililer günü. Hadi evlilik yıl dönümü, evlilik yıl dönümü olur da tamam derim.
Bir tane çatal kaşık seti vardı, resmini atmıştım. Bir onu bekledim Rıza, çatal kaşık setini.
Sevgililer günü o normalde
O da diyor ki sen isteyince alıyorsun zaten, bana mı soruyorsun diyor.
yani onu normalde de alırız ki sevgililer gününe mi denk getirmek lazım illa?
Yo işte belki onu dedim alır benden önce.
Sevgililer günü saçma bir gün.
Saçma bir... <laughs>
Yani.
Öyle belki bugün dedim çatal kaşık seti gelir ama neyse kendim alacağım, yapacak yok.
Evet.
O da bana diyor ki sanki çatal kaşık setini kendin ala- alamayacaksın da diyor. Benden istiyorsun. Bana, bana soruyor musun diyor bir şey alırken.
Her zaman
Neyse, Allah herkese hayırlı bir eş versin her şeyden önce, değil mi eşim? Mesela bir ben sana, bir sen bana. Hayırlı eşiniz olsun. Kıymet bilen eşiniz olsun. Çiçek, ben çiçek zaten çiçeklerden hiç hoşlanmam. O da biliyor. Birkaç gün sonra solacak çiçeği hiç hiç para vermesini istemem.
Boşa veriyorsun parayı.
Özellikle bugünlerde fiyatlarını daha da abartıyorlar. Çiçek sepetine bir bakayım dedim. Felaket fiyatlar yani. Güzel bir orkide ne bileyim. Ha şöyle basit çiçek değil de en azından şöyle yaşayacak bir çiçek olsun deseniz acayip fiyatlarda. O yüzden hiç gereği yok. Neyse, ay sonu güzel bir yemek takımı alıyorum. Güzel bir misafir için çatal kaşık seti alıyorum. Ee, bu kahvaltı takımını aldığım sayfa var. Betüş'ün Dükkanı diye Instagram'da. Ben oradan çok memnunum arkadaşlar. Çünkü paketlemesi falan o kadar güzel ki orada sonunda istediğim yemek takımını buldum. Şuraya bir yere e, resmini ekleyeceğim size. E, bin elli lira yazıyor sanırım fiyatı. altı kişilik. Çarşıdaki fiyatları görmüştünüz zaten. O yemek takımını alacağım. Bir de ona uygun böyle çatal kaşık seti alacağım. Ay sonu maaş günümden sonra alırım ben onları. Aynen. Sipariş veririz bakalım. Sağlık olsun. Ben şimdi çayları doldurmaya gidiyorum. Sizin de bu arada sevgililer gününüzü kutlayayım, adettendir. Allah dediğim gibi herkese hayırlı bir eş nasip etsin. Nice günleriniz olsun inşallah. Saat on buçuk yaptık arkadaşlar. Artık veda edeyim dedim. Videomu editledim burada otururken. İki bardak da çay içtim. Kendinize iyi bakın. Kısmetse yarın görüşürüz inşallah.